Aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı? Biri var. Buyur abi.
Yaptığım en büyük fedakarlık 5 yıl boyunca sevdim yani. Daha ne yapabilirim?
Vay be.
Sonuna kadar.
Şu an, şu gün, şu dakika sevgili misiniz siz hala?
Oraya fazla girmeyelim.
Sıkıntılar mı var?
Aa.
İnşallah burada seni izledikten sonra o...
Ya artık keyfim bilir. Benim için sıkıntı yok.
Oo kardeşim. Değer verdim yeteri kadar, artık herkes ederi kadar mı?
Budur.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.
Hani vazgeçemeyeceğim bir özelliği var mı peki? Kız arkadaşında. Hani saçının rengini değiştirmesin veya bir şey dediğin var mı?
Huyunu değiştirmesin yeter bana.
Oh işte bu ya. Bak gör. Evet.
Aşk çok yüce bir şey. Beğeni yoktur, sevgi yoktur. Orada hoşlanma da yoktur. Sadece orada bir boşluk vardır ve kapılırsın. Hiçbir uzman aşkı anlatamaz, hiçbir aşık da aşkı söyleyemez. O yüzden aşka kelam da edilmez, aşka akıl da verilmez. Aşk geliyorsa, kapıyı çaldıysa arayarak da bulamazsın. Aşk sadece gerçekten hiç hissetmediğin, istemediğin anda kapını çalar. Gerçekten bekleyin, çalacak kapınızı.